Kimler Y K S koçluğu almalı? Ders çalışma sorunu yaşayan, nereden ve nasıl ilerlemesi gerektiğini bilmeyen, çalışmasına karşın istediği verimi alamayan, çalışma performansını bir türlü artıramayan, Y K S müfredatını, T Y T ve A Y T'yi bitiremeyen ya da bitiremeyeceğini düşünen, tekrar yapmaya dönemeyen ve öğrendiği konuları unutan öğrenciler bize başvuruda bulunabilir. Çünkü Y K S koçluk sistemimizle birlikte öğrencinin öğrendiği her bir konunun kalıcı olmasını sağlıyoruz ve bu konuda uyguladığımız bazı yöntemler var. Online Y K S koçluk sistemimizle öğrenciler her bir konuyu çok iyi öğrenmekte. Özellikle tekrar sistemimizle birlikte öğrenilen hiçbir konunun tekrarını yapmadan geçmiyoruz. Öğrenilen hiçbir konuyu denemede kaçırmayacak vaziyette çalıştırıyoruz. Koçluk sürecinde izlediğimiz yöntemler aslında öğrencinin motivasyonunu da artırıyor. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Öğrenilen bir konunun akademik olarak iyi bir seviyede olduğunu öğrenci gördükçe ve bunu denemelerde yapabildikçe aslında içsel motivasyonunu da harekete geçirmiş oluyoruz ve orada başlayan bir enerji döngüsüyle birlikte öğrencinin çalışma performansı, verimi kendi çalışmasına kıyasla çok hızlı bir şekilde artmakta. Çok kısa bir sürede hem de. Eğer sen de ders çalışıyorum ama ders çalışma veriminden emin değilim, ders çalışıyorum ama konularımı bir türlü ilerletemiyorum, çalışıyorum ama tekrar yapmaya dönemiyorum, çalışıyorum ama istediğim gibi çalışamıyorum, çalışıyorum ama aslında verimli çalışmıyorum diyorsan bizimle iletişime geçmeni öneririm.